Bir aydır, bir ay önce başlayan toplu sözleşme sürecinden sonra ortaya çıkan sonuçları değerlendirerek yaygın bir örgütlenme seferberliği başlatma kararı aldık konfederasyonumuz olarak. Doğal olarak bu süreci de iş kollarımızın Merkez Yürütme Kurulu üyeleri, yine illerde şube yürütme kurulu üyeleri, iş yerlerinde temsilci arkadaşlarımızla birlikte bir faaliyet olarak yürütüyoruz. Tabii KESK'in bugün açısından üye sayısına baktığımızda yüz otuz beş bin üyemiz olduğunu ifade edebilirim. Özellikle A K P iktidarı döneminde var olan bu iktidarın baskıcı, otoriter e, politikaları, özellikle yandaş sendikadan yana e, geliştirmiş olduğu kamu kurumlarındaki e, baskı, mobbing, şiddete varan uygulamalar e, açısından değerlendirdiğimizde e, kamu emekçileri üzerinde çok yoğun bir e, baskı e, süreciyle de karşı karşıya kaldığımızı ifade edebilirim. Doğal olarak da e, sendikal örgütlenme özgürlüğüne, yine bireylerin sendika seçme özgürlüklerine çok yoğun müdahaleler olması, yine kamu kurumlarında çok yoğun sözleşmeli, güvencesiz çalışma biçimlerinin de temel bir istihdam biçimi haline gelmesi son dönemlerde hem üye yapma hem de sendikalarımıza iş yerlerinde kamu emekçileri buluşturma noktasında da zorluklarımız olduğunu ifade edebilirim. Ancak son gelmiş olduğumuz durum açısından değerlendirdiğimizde yeniden bin dokuz yüz doksanlı yıllarda ilk örgütlenmeye, sendikal faaliyete başladığımız dönemi andıran kamu emekçilerinin yeniden yüzünü KESK'e bağlı sendikalarımıza döndüğünü, desteklediğini ifade etmek isterim. Aslında biz sürekli bir örgütlenme faaliyeti yürütüyoruz. Sonuçta sürekli iş yerleriyle bağlı olan, kamu emekçileriyle bağlı olan bir konfederasyonuz. Doğal olarak bugün buralarda yürütmüş olduğumuz bu faaliyet biraz daha yoğunlaştırılmış bir dönemsel faaliyet olarak algılanabilir, değerlendirilebilir. O açıdan da bir Ağustos'ta başlayan toplu sözleşme süreci ve Memur-Sen'in özellikle kamu emekçilerinin aleyhine olan yoksulluk sınırının altında bir ücrete imza atması, yine sözleşmeli çalışma gibi güvencesiz çalışma biçimlerinin devam etmesine dönük onay vermesi nedeniyle iş yerlerinden doğru var olan bu toplu sözleşmeye imza atan konfederasyonlara, sendikalara yönelik kazanımına dönüşmeyen, hatta kamu emekçiliğinin her geçen gün daha fazla kaybettiği bir süreci yaşatan e, sendikalara yönelik bir tepkisellik e, gelişti. İş yerlerinden doğru hem kendi üyelerinden hem hiçbir sendikaya üye olmayan e, kamu emekçilerinden çok yoğun tepkiler e, aldık, etkileşimler aldık. Doğal olarak da yürütme kurulunda bunu değerlendirerek iş kollarımız, Merkez Yürütme Kurulu üyeleriyle de e, tartışmalar, değerlendirmeler, ellerimizdeki araçları güncelleyerek verili e, durum üzerinden işte Marmara bölgesi, yine e, Batı Karadeniz e, bölgesi, Ege bölgesi ve Doğu Anadolu bölgesi ve Güney Doğu Anadolu bölgesi olmak üzere Ekim on beşe kadar çok yoğun bir örgütlenme programı yürüttüğümüzü ifade etmemiz gerekiyor. Tabi bu sadece Ekim on beşe kadar olan bir faaliyet değil. Özellikle bu faaliyetlerimizde açığa çıkan e, deneyimler, yine iş yerlerinden kamu emekçilerinin bize aktarmış olduğu e, sorunları da derleyip toparlayarak e, diğer tüm illere de seksen bir ilde özellikle iki bin yirmi bir sonu ve iki bin yirmi iki yılı e, açısından e, yoğunlaştırılmış bir örgütlenme kampanyası, örgütlenme seferberliği e, düzenleyerek iktidarın hem sendikal alandaki bu baskı politikalarını püskürtülmesi, hem kamu emekçilerine dönük işsizlik, yoksulluk, güvencesizlik e, politikalarının ortadan kaldırılmasına ilişkin e, politikalarla iş yerlerinde e, taleplerimizi güncelleyerek e, kamu emekçileriyle e, buluştuğumuzu ifade edebilirim. Yani bizim örgütlenme e, anlayışımız iş yeri bazlı, e, doğal olarak da her ilde e, tüm iş kollarımızı kapsayan bir planlamayla her iş yerine girerek orada üyemiz olsun olmasın e, tüm kamu emekçileriyle toplantılar yapıyoruz. Hem Türkiye'nin içerisinde bulunduğu e, ekonomik kriz, siyasal kriz süreci, yine bölgemizde yaşanan e, sorunlar, e, işte Orta Doğu'da yaşanan e, sorunlar, güvenlikçi politikalar, yine ekolojik anlamda ülkemizde yaşanan sorunları gündem yapan ve bunun üzerinden de eğitim emekçilerine bunun yansımasını özellikle ekonomik anlamda hem işsizlik açısından hem yoksulluk açısından hem ka- kamu alanında yaşanan bu iktidar bloğunun yürütmüş olduğu baskı politikalarının ortadan kaldırılmasını temel konu başlıkları yaparak iş yerlerinde emekçilerin uygun olduğu saatlerde geniş toplantılar, yine yüz yüze görüşmeler, kurum idarecilerle de zaman zaman o iş yerinde yaşanan sorunların çözümüne dönük görüşmeler, önerilerimiz ve taleplerimizi ileterek yaygın günü iyi değerlendiren bir programla tüm iş yerlerinde, tüm kamu emekçileriyle buluşuyoruz. Şimdiye kadar yürütmüş olduğumuz bu on günlük örgütlenme faaliyetleri sürecinde de çok olumlu tepkiler aldığımızı, özellikle bu iktidarın yirmi yıldır yürütmüş olduğu baskı politikalarından, işte işten çıkarma, sürgün politikalarından rahatsız olan, yine eğitimde yaşanan bu özelleştirme, sağlıkta yaşanan özelleştirme politikalarından, yine pandemi sürecinde özellikle kamu emekçilerini canı pahasına hiçbir güvence olmadan iş yerlerinde çalıştırma politikalarına karşı da çok yoğun tepkiler var. Bunun üzerinden örgütlenme faaliyetlerimizi diğer illerde de geliştirerek sendikamızın hem nicel anlamda büyütülmesi hem de nitel anlamda önümüzdeki dönem daha etkili, yaygın, emekçilerin sorunlarını çözen ve diğer demokrasi güçleriyle, emek güçleriyle de ortaklaşma, ortaklaşan bir mücadele programıyla da Kasım ayından sonra da çok yaygın eylem ve etkinlikler ve örgütlenme faaliyetlerini hayata geçireceğimizi ifade etmek isterim. Yani aslında tüm on bir iş kolunda örgütlüyüz biz. E, tüm iş kollarında e, bir hareketlilik var. E, hem Memur-Sen'e, Kamu-Sen'e üye olan e, arkadaşlarımızın, o var olan konfederasyonların bu toplu sözleşme sürecinde izlemiş olduğu politikalar, özellikle ücret açısından da yoksulluk sınırının çok çok altında bir artışa imza atmaları, yine var olan e, sorunları çözecek bir sonuçla masada kalkmamalarını da değerlendirerek o sendikalardan e, ayrılmalar var, kopmalar var. Daha önce bizim izlemiş olduğumuz çeşitli politikalardan, söylemlerden rahatsız olarak bizden ayrılan ancak şimdiye kadar hiçbir sendikaya üye olmamış e, emekçiler var. Onlar da yeniden e, sendikalarımıza üye olarak güç katmaktadırlar. E, bugüne kadar, yani bu on günlük süre içerisinde e, altı Eylül'de okulların da açılmasıyla birlikte e, çok yaygın olarak eğitim iş kolunda özellikle eğitim sene e, yönelik eğitim emekçilerinin, yine üniversitedeki e, akademik personelin, teknik personelin sendikamız Eğitim Sen'e yönelik bir yönelimleri, ilgileri var. Yine sağlık alanında özellikle pandemi döneminde e, halkın sağlığını, emekçilerin sağlığını öne çıkaran toplumsal e, sağlık politikalarıyla e, gündem oluşturan e, sendikamız SES'e yönelik de e, sağlık emekçilerinin e, yüzünü döndüğü, oraya doğru da bir ilginin olduğu ve özellikle otuz bir Mart yerel seçimleri, yine yirmi üç Haziran İstanbul seçimlerinden sonra özellikle A K P M H P iktidar bloğunun metropol illerde E, belediyeleri kaybetmesinden sonra da yaklaşık iki yıldır sendikamız Tüm Bel-Sen'e yönelik de e, çok yaygın bir örgütlenme e, faaliyeti var. Yani kısacası tüm on bir iş kolumuzda e, çok yaygın arkadaşlarımızın yürütmüş olduğu iş yeri faaliyetleri, e, esasında Merkez Yürütme Kurulu üyelerimizden çok iş yerinde çalışan bizim iş yeri temsilcilerimiz, aktivistlerimiz, kadrolarımız, yine kadın emekçi arkadaşlarımızın da kadın emekçilerle farklı programlarla geliştirmiş oldukları örgütlenme programları, eğitim programları nedeniyle de kadın emekçilerin de son dönemde diğer kamu emekçileri gibi sendikalarımıza yönelik üye olma, onların eylem ve etkinliklerine katılma yönünde de bir gelişmenin olduğunu ifade etmek isterim. Henüz elimizde bir istatistik veri yok çünkü çok yoğun sahada olduğumuz için bunu bir analize dönüştürmüş değiliz. Örneğin üye olanlar hani neden sendikalarımızı tercih etti, hangi yaş aralıklarındalar, gerçekten orta yaş üzeri mi veya bunların kaçı diğer sendikalardan istifa ederek bize üye olmuş olduğunu açığa çıkaran bir analiz yapmış değiliz. Buna dönük önümüzdeki günlerde yapmış olduğumuz faaliyetleri de değerlendiren bir açıklamayla daha ayrıntılı bir analizi ifade edebiliriz. Ancak şunu ifade etmek isterim. Özellikle biliyorsun çok uzun süreden beri bir sözleşmeli personel istihdam etme politikaları var. Doğal olarak bu da e, kamu emekçileri üzerinde bir baskı haline gelmiş durumda. Çünkü sendikal tercihlerinden kaynaklı, e, etnik kimliğinden, siyasal düşüncesinden, inancından kaynaklı var olan iktidar bloğuyla çelişiyorsa, muhalifse o arkadaşlarımız sendikaya üye olma noktasında zorlandıklarını bu dönem açısından da gördük. Ancak tüm baskı politikalarına rağmen iki yıl önce, üç yıl önce sözleşmeli olarak göreve başlamış arkadaşlarımızdan da, genç arkadaşlarımızdan da bir sendikalarımıza yönelik bir ilgi var. Daha çok orta kuşak, orta yaş üzeri dediğimiz arkadaşların bir üyeliğiyle karşı karşıyayız. Tabii ki özellikle hem sağlık alanında hem eğitim alanında kadın emekçisi arkadaşlarımızın da üyeliklerinde bu dönem açısından bir artıştan ifade edebilir. Bunun önümüzdeki günlerde daha fazla artacağına inancımız var. Yani biz esas itibariyle fiili meşru mücadeleyi esas alan ve kurulduğumuz günden bu yana da e, yasalara sığınmayan bir mücadele pratiği içerisine girdik. Ancak Türkiye çok yoğun sorunların yaşandığı bir dönemi geride bıraktı. Hala sorunlar devam ediyor. Özellikle on beş Temmuz darbe girişimi, yirmi Temmuz'da ilan edilen OHAL ve K Y K süreci, A K P'nin sivil darbe süreciyle birlikte e, kamuda çok yoğun baskı politikaları e, Hayata geçirildi. İşte yüz otuz bine yakın e, kamu emekçisi, dört bin altı yüze yakın e, KESK'e bağlı iş kollarına üye olan arkadaşlarımız hukuksuz bir şekilde işten çıkartıldı. Doğal olarak da bu faşizan otoriter e, baskı politikaları nasıl ki tüm toplumsal e, kesimleri e, etkilediyse bizim de emek alanındaki mücadelemizi gerilettiğini, özellikle insanlarda bir korku iklimi, nefes alamaz hale geldiğimizi ifade edebilirim. O beş yıllık süre içerisinde de bu hukuksuzluklara karşı bir mücadele pratiğimiz oldu. Önümüzdeki dönem bizim açımızdan şu şekilde önemli. Çünkü toplu sözleşme sürecinde yürütmüş olduğumuz hatı devam ettirmek istiyoruz. Biliyorsunuz toplu sözleşme sürecinde de özellikle insanca bir yaşam, işsizliğin ortadan kalkması, OHAL ve K Y K'lerin iptal edilmesi, temel gelir güvencesi ve demokratik bir Türkiye'nin yaratılması başlığıyla Edirne'den ve Batman'dan başlayan iki koldan yürüyüşümüz oldu. Her gittiğimiz ilde bu taleplerimizi kamuoyuyla, demokrasi güçleriyle, siyasal partilerle, yine kamu emekçileriyle paylaştık. Toplu sözleşmenin aleyhimize Memur Sen'in imzalamasıyla sonuçlanmasından sonra önümüzdeki günlerde biliyorsunuz iki bin yirmi iki yılı bütçesi mecliste tartışılmaya başlanacak. Cumhurbaşkanı'nın göndermiş olduğu orta vadeli plana baktığımızda var olan bütçenin de yine emekten yana, barıştan yana, demokrasiden yana olmadığını gördük. Güvenlikçi savaş politikalarını içeren, eğitime, sağlığa, e, kamusal alanlara yeterince pay ayırmayan bir bütçeyle karşı karşıyayız. Doğal olarak hem bütçe yapma hakkımızın gasp edilmesine karşı hem de emekten, demokrasiden, barıştan yana, halktan yana bir bütçe programının oluşturulmasına ilişkin hem KESK olarak biz e, özellikle Ekim'in sonu, sonu itibariyle Aralık sonuna kadar e, bütçe merkezli çeşitli eylem etkinliklerimiz olacak. İşte bölge toplantıları, basın açıklamaları, e, miting tartışmalarımız var. Bunu diğer emek dört, DİSK, KESK, TMMOB, Türk Tabiplerle birlikte, yine Türkiye'deki emek demokrasi güçleriyle birlikte ortaklaştırarak yaygın bir bütçe merkezli eylemlik yapmayı düşünüyoruz. E, sonuçta bizim tüm taleplerimiz, hem toplu sözleşme taleplerimiz, hem bugün kamuda yaşamış olduğumuz e, sorunlar, hem Türkiye'nin yaşamış olduğu siyasal ekonomik krizin ana kaynağından birisi de bu bütçeden kaynaklı olduğunu ifade edebiliyoruz. Çünkü bütçe, iktidar tüm bütçelerde olduğu gibi bu bütçede yine tercihini sermayeden yana, yandaştan yana, yine uluslararası tekellerden yana e, kullanmıştır. Doğal olarak bunun da lehimize çevirmesi için e, çok yoğun bir e, Program uygulayacağız. İşte bu gezilerimizde de iş yerlerinde bunu da tartışıyoruz. Özellikle arkadaşlarımızdan önümüzdeki dönem mücadele programımız nasıl olmalı, neler yapmalıyız, hangi araçları kullanmalıyız ve mücadeleyi kimlerle ortaklaştırmalıyız? Bunu da tartışıyoruz. Oralardan almış olduğumuz veriler de var. Bunları değerlendirerek organlarımızda da tartışarak yakın zamanda Ocak ayına kadar bir hem yerel hem merkezi eylem takvimimizi de açıklayacağımızı ifade etmek isterim. İşçiler, emekçiler açısından çok zor bir dönem. İşte her gün bir başka yerde işçiler fabrika önüne sendikalaştıkları için, özellikle toplu sözleşme haklarını kullanmak için işten çıkartıyorlar. Yine kamu emekçileri üzerindeki bu baskı, şiddet, mobbing, taciz uygulamaları devam ediyor. İşte salı günü Mardin'de bir öğretmen arkadaşımız idarecilerin de hedef göstermesiyle lince maruz kaldı. Çok yoğun saldırılarla, baskılarla karşı karşıyayız. Doğal olarak bunun ortadan kaldırabilmemiz, bu iktidarın baskı politikalarını geri püskürtmemiz ve Türkiye'nin demokratikleşmesine katkı sunmamız açısından sadece KESK'in değil, Türkiye'deki tüm emek meslek örgütlerinin, demokrasi güçlerinin birleşerek ortak bir mücadeleyi önümüzdeki dönem hayata geçirmesi ve bu iktidardan kurtulmanın zamanının geldiğini ifade etmek istiyorum. Tüm söylemiş olduğumuz veya iş yerlerinde kamu emekçilerinin birebir yaşamış olduğu sorunların tek çözümü var. Örgütlenmek, birlikte birleşik bir mücadele hattını oluşturmaktan geçiyor. E, kamu emekçileri de e, sendikal tercihlerini e, yaparken e, biraz e, düşünerek gerçekten bu sendikalar bizim e, aşımız, eş, ekmeğimiz ve Türkiye'nin demokratikleşmesi için, e, geleceğimiz için, çocuklarımızın geleceği için e, bir programları var mı, nasıl mücadele ediyorlar? Bunları inceleyerek özgürce tercihlerini hiçbir baskı altında, işverenin etkisinde kalmadan yapmalılar ve bu anlamda da şimdiye kadar hiçbir sendikaya üye olmamış veya çeşitli nedenlerle farklı sendikalara üye olmuş tüm kamu emekçilerine, sözleşmeli çalışan arkadaşlarımıza, taşeron çalışan arkadaşlarımıza bir an önce KESK'e bağlı iş kollarımızda örgütlenme, mücadeleyi büyütme ve buradan doğru da bir kazanımla yol alma çağrısını yapmak istediğimizi ifade edebilirim.